Arkadaşlar ben Muhammed.
Ben de Umut. Bugün arkadaşlar gemideyiz ama bir tane farklılık var. Patron avı oynuyoruz.
Patron avı. Ama
Bari dedik gemi oynuyoruz.
gemi. Ama patron kanka ben bu sefer bu vs atamadım.
Gemi oynuyoruz.
Bir vs attım ölmedi ama.
Bari dedik bir şeyini değiştirelim.
Şu ikiye.
Abi ya nasıl çaldın onu ya?
Eyvallah kardeşim, çok pis çalıcıyımdır. Abi dur abi, ben burada yokum. Aşağı in de.
Oğlum patronum ha. Adam olun lan.
Lan aşağı mı iniyorsun şakal? Nereye gidiyorsun? Şu 3. Umut.
Yine patron aldı. Patron gitti.
Kanka adamları ezdik geçtik.
Ne oldu?
Lan diğeri nerede? Aha şu hedef gözüktü. Geliyor. Şu 4.
Ama adamlar çok kötü lan.
Lan patron çıktı. 5 diyecektim. Avım geliyordu kankam. Şu 5. Oğlum. Aa.
Oğlum kaldı iki kişi zaten.
Kanka ben böyle rekabet yok burada şu an. Tek taraflı yargı var ha. Kaçın kaçın kaçın. E ben patron değilmişim salla o zaman.
Ama adamların base'lerindeyiz zaten.
Lan çalamadım. Allah yanlış yermiş. Burada yokum, burada yokum. Şşş. Burada kimse yok. Yalan o.
Yes of course. Mermim 8, son 8 mermim.
Ah be. Daha varmış canı ya. Değil mi? Az can kaldı herhalde. Kankam ölme ya. 50'ye karşı 0 bitirelim.
Öldüm de bende değildi ki. Değişiyor amına koyayım.
17 bizde mi ya? Ne oluyor? Bir ara Umut Levi gösteriyordu. Helal olsun.
Ya ölmedim ama
Allah belanı verecek.
değişiyor galiba.
Çok kötü oynadım. Atacağım bombaya sıç.
Ya Mami yeter artık.
Ben vurmadım lan.
Sen değil misin?
Aa.
Bu sefer çalan sen değil misin? Subhanallah. Oğlum 20'ye 0 bu ne amına koyayım?
<laughs> Adil değil kanka. Karşıda olsaydık en azından 10 kilo almıştık. Bu ne?
4 kişi oldu.
Aa patron benim. Tüh be. Sıfıra karşı bitiremedik. Hadi yavrum yargı dağıtın onlara. Ben burada bekliyorum.
Birini indirdim. Bombayı düşürdüm.
Ya neyse ben saldırıyorum ya. Böyle adil olmuyor. Hop karşı patronu uçurdum.
Sen de beni sevdin mi? Sen de beni.
Ya amına takıldım.
Patronum.
Takıldım kankam ya. Adam vuracaktım. Adamı öldürdüler yanındaki adama geçti.
Patronken öldüm ya. Oo, lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmişim. Sen de bana böyle.
Çok güzel. Tekmeyi öldüm lan şaka gibi. Adam spreylerken bana
Ya nasıl ya? Sen de beni sevdin mi?
Lan lan dur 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 anlaşıldı. Ya kanka ya. Yanımdaki adam patron oldu. Hayır oldun 3-4 sene koruma olmasın.
Ya şansımı sikeyim. Mermi atışımı sikeyim. Her şeyi sikeyim ya.
Uuu kanka bana çok güzel vurdu biliyor musun adam? Çok klas vurdu. Ya kanka bir kill verdik sonra adamlar 9. Aa adamı ayin yaptı. Nereye gidiyor?
Adamları dalga geçtik sikiyorlar. Ananı sikeyim fark etti ya. Kes onu gerizekalı. Abi bok gibi oynuyorum ha. Nasıl kelle attı ya?
Lan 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 taba bassan elimi sik. Uuu adamın kafasına bomba Abi tab basmasın belki alırdım ya.
Ya nereden sıkıyor? Ha.
Hı, şu. Hadi abi ben o adamı kovalıyordum ya. Kaç puandayım? Birinci. Aa, abi adam base'e saklanıyor. Haklısın. Abi adam haklı şimdi. <laughs> Kanka 3 13 puan kalmış. Ben burada yokum. Öyle bir şey yok. No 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 no.
Ama koruma olmasa almıştım seni ya. Kanka ezdik adamları, ezdik. Ya benim kolaydı ya.
Kaçın benim Zula'ya.
Ha. Ya siz de saklamayın güzel kardeşim. O neymiş? Alamadım. Adamlar base'den çıkmıyor ki kankam.
Be.
Ama okey benim de.
Bir kaç değil.
Bir mermi attı. Gözümün önünde mermi atmış aldı. Öyle bir şey yok. Yalan. Ama ya. Dur dur dur, ben burada yokum.
Adam içeride ya. Adam.
Aa patronum. Ben şuradan bir piyeyim.
Patron kaç kaç.
Tamam son 5 puan kaldı.
Demo oluyor ben mi yapıyorum?
Evet patron sen.
Ama
Ay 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 ay. Hadi be tamam çok vurdum. Güzel güzel. 2 patron indirdim patron haline. 7 kişi indirdim. Bence başarılı. Lan.
adam sıkmak gibi değil mi bak?
Ne?
Sen adamlara bak sıkmak gibi değil mi?
Refleks oldu ya. Silah mermisi <laughs> nereden gelirse PUBG'den direkt ben dönüyorum şöyle.
Ben orada vermeydin iyiydi.
Bir şey olmaz ya. Lan. Şşş, öyle bir şey yok. Görmedin.
Örnek direkt. Tam TP tamam mı?
Seni bir alayım da. Sonra ne olacak? Ay tamam kanka, patron öldürünce yeterli kankam. Amacı patron öldür. Yani istediğin kadar öl kankam. Bir sıkıntı olmaz. Güzel patroncum sen, ben sana geliyorum. Gelemiyorum.
Kaç puan veriyorsun?
Zıplayamadım. 50 puan kanka. Allah'ım patron.
Ha.
Kör oldum.
Sen benimsin.
Tamam bıçaklasaydın.
Evet arkadaşlar. Bir bölüm.
Arkadaşlar güzel bir bölüm oldu. Bizden bir bölüm bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.